E, genç kızda o sökük dikme sahnesindeki o gerilim enfes bir bize sinema zevki yaşatıyor denilebilirim ve diğer bir yandan da o yüzleşme için tebrik ediyorum Ercan Kesal'ı ve bir sonraki filmlerini merakla beklediğimizi belirtmek gerek. sekiz filmlik e, uzun metraj e, temposundan sonra kısalar bana çok iyi geldi açıkçası. Çünkü kısa filmleri izlemek daha zevkli oluyor. Yani on on beş dakikada sonlanan bir hikayeyi izlemek ve çeşitli hikayeyi izlemek doksan dakika bir hikaye izlemektense daha cezbedici geliyor. Burada şunu da ben düşünüyorum. Kısa filmciler hikayelerini anlatmaya daha odaklı oluyor. Yani odaklarını kaybetme şansları daha az. Ama uzun metrajda odak kayması daha fazla olabiliyor ve ben festivalde bunu gözlemlediğimi belirtmiştim. O yüzden kısalar festivalin kapanışı için ilaç gibi geldi. Çok fazla on iki kısa izledim. on iki kısa içerisinde hepsini saymam mümkün değil ama Tapınak, Toz Olmak, bir tane daha Büyük İstanbul Depresyonu, Bin Bir Gece, Yağmur, Şnorkel ve Taze Fasulye kısalarını anmak isterim. Ee, özellikle Tapınak, yani o kadar farklı bir kısa filmdi ki hani metaforu açısından, kurduğu dünya açısından bir sürü soru bırakıyor size. Toz Olmak da aynı şekilde gerilimi, e, ortaya çıkardığı dünyayı anlatma noktasında o göçmenlik ilişkisi, bir ülkede hani geri dönme korkusu, kadın olmak e, noktalarında çok iyi değiniyordu. Yağmur, Şnorkel ve Taze Fasulye'de komedi inanılmaz barındırıyordu ve bir erkek ve babası arasındaki ilişkiyi komedi unsurları üzerinden çok güzel anlattığını belirtmem gerekiyor. Büyük İstanbul Depresyonu ise tam bir mezuniyet stresi yaşayan, mezuniyet sonrası ne yapacağını bilmeyen insanların yaşadığı o bunalımı çok güzel anlatıyordu ve müzik seçimlerinin harika olduğunu da belirtmem gerekiyor. Ve bu şekilde aslında Boğaziçi Film Festivali'nde izlediklerimi bu şekilde özetleyebilirim. Her şeye rağmen aslında güzel bir festivaldi. Çünkü festivaller sizin e, sektörden insanlarla tanışmanızı sağlıyor, sinema severlerle tanışmanızı sağlıyor ve farklı bakış açılarıyla filmin okumasını gerçekleştiriyorsunuz aslında. Filmi yorumluyorsunuz, farklı tartışmalar yaşanıyor ve sonrasında gerçekleşen söyleşiler de size aslında yönetmenin nasıl bir dünya kurmak istediğine dair cevaplar oluşturuyor. Bunlar çok kıymetli. Diğer bir yandan da festivallerin film labları da çok büyük bir avantaj sağlıyor. Film çekmek için e, maddi ara, maddi arayışlarda olan insanlara bu açılardan da sunumlar gerçekleşiyor. Hani nasıl olabilir? Hani bir sürü proje başvuruluyor. Başvurulan projeler arasında da birkaç proje seçilip ödüller dağıtılıyor. Bu projeler arasında geçen sene elli altıncı Antalya'da izlediğim Ali Aydın'ın kronoloji, Ali Aydın'ın e, Kuşlar Yasına Gider uyarlamasını çok merak ediyorum. Nasıl bir film çıkacağını inanılmaz merak ediyorum. Çünkü kronolojide yaptığı işi ben çok beğenmiştim Ali Aydın'ın. Röportajımda da bunu belirtmiştim. E, Münevver Karabulut cinayetine etkilenerek yazdığını belirtmişti senaryonun. Çok ilginç bir film izlemiştim. Ve evet, festivaller böyle şeyler de sağlıyor size. Filmlerin yönetmenleri tanışıp onlarla röportaj yapabiliyorsunuz. Ve oyuncularla tanışabiliyorsunuz. Sektörden insanlarla konuşabiliyorsunuz. Aslında bir noktadan filmin ötesine dair, filmin sunum aşamasında siz de faydalı şey, yani siz de işe yarar bir noktada olabiliyorsunuz. Çünkü biz filmi yapmak sadece olay değil, o filmi göstermek, onun üzerine konuşulması sağlamak P R'da bir büyük çaba gerektiriyor. Festivaller aslında bunların hepsini birlikte sağlayan noktalar ve çeşitli anlaşmalar, çeşitli görüşmeler de bir sonraki festivallerde aslında şekilleniyor. Peki e, festivallerde bulunmak hani illa bu çabalarla mı gerekiyor? Gerekiyor? Hayır, siz bir sinema sever olarak da zaten takip ediyorsunuz ya da etmeyi düşünüyorsanız sizlere de açık, biletlerinizi alıyorsunuz, gidiyorsunuz, soru sorma şansınız oluyor, insanlarla tanışma şansınız oluyor ve dediğim gibi vizyonda ne zaman yolunu bulup bulamayacağım filmleri izleme şansınız oluyor. Bu çok büyük bir ekstra olduğunu tekrardan belirtmem gerekiyor. Başka ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Gerçekten her şeye rağmen bir festivali takip etmek çok güzeldi. Yoğun bir tempoydu, iş temposu bir tempoydu. Ama güzeldi. Daha da güzel filmler izleyeceğimiz festivaller olmasını diliyorum. E, bu seri aslında festivalcilik başlığıyla devam etmek istiyorum. Çünkü yakın zamanda da birkaç festival var. Ne olur nasıl olur bilmiyorum. Hani koronanın da salgında artış dönemindeyiz. Hani iptal de olabilir. Ama bu şekilde festivallerle ilgili değerlendirmemi program olarak da ortaya koymak istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öneriniz, yorumunuz varsa Bulut Rabia yazarak bana Twitter ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.